Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Birkaç gündür hava rüzgarlı. Rüzgarı görünce aklıma hep tarottaki o kart aklıma geliyor. Rüzgar bizden geçmişte bir anda savurarak birçok şeyi götürdü. Fakat şimdi umudumuz aynı rüzgarın bizi tekrar bir araya getirmesi. Değil mi? Evet, umarım ki böyle bir durumun yansıması şu anda enerjilerde aktif olsun. Arkadaşlar, yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Şu retro dolunay sürecini bir atlatabilirsek iyi olacak bizim kolektif için. Bakıyorum kolektifimizin enerjisine bir yukarıda, bir aşağıda, bir dipte, bir zirvede. O yüzden e, bu enerjiler çok güven vermiyor. Özellikle bizim kolektif öyle. Çünkü ikiz alev, ikiz ruh kolektifi bizim kolektif. Bu enerjiler iyice e, sabırsız bir enerjiye dönüştü. Herkes umudunu yitirmiş bir noktada negatif enerjilerle besleniyor. Bundan dolayı biraz daha e, sabır diyorum artık, ne diyeyim. Bugün aklımızdaki kişiyle ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Şu an neyi bilmemiz gerekiyor? Soracağız bakalım. Ben zamansız zamana niyet alayım. Evet, şimdi soruyorum aklımızdaki kişiyle ilgili. Biz onunla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Önce neyi bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar, burada çok değer verdiğini bilmemiz gerekiyor öncelikle. Bakın, size çok değerli biri gibi bakıyor. Bir elmasa bakar gibi. Işıldıyorsunuz. Parlıyorsunuz onunla ilgili. Ve sizi sevgi olarak görüyor mu? Görüyor. Geçmişte verilen sözler var burada. Bundan dolayı şu an aktif bir enerjiyle size yoğunlaşmış. Sizden başka bir şey düşünmediğini burada görebiliyorum. Geçmişin e, enerjisinde somut olarak kendini bir geri plana atmış. Evet, somut bir duruma doğru yönelmiş. Fakat olmamış ve bu yüzden de diyor ki benim verdiğim bu sözü tekrar tutmak, tekrardan başlamak istiyorum. Bu yüzden şu anda inceliyorum, irdeliyorum, araştırıyorum, bakıyorum dediği bir enerjiyi bize <clears throat> <coughs> Bakın ben böyle konuşunca aklımdaki kişi sürekli bana boğazıma bir gıcık veriyor ve bir anda konuşturmuyor. Bir adım atmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu yüzden diyorum ya, askıya almış, öylece inceliyor. Yani şu askıya alacağı süreci gelip de sizinle harcasa emin olun ki birçok yolu kat etmiştiniz aslında. Bunun derdi net, neyi görmeniz gerekiyor, bilmeniz gerekiyor. Geçmişten pişman, yaptıklarından pişman. Bir an önce artık ben bu adımı atmam lazım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Biraz da şeytan dürtüyor herhalde. Olduğu yerde karması var. Ve üçüncü kişiler var hayatında. Bu üçüncü kişi de illa sevgili olmak zorunda değil, eş olmak zorunda değil. Herkes olabilir. Ama bu etkilerden çıkmak istiyor mu? Çok net bir şekilde istediğini söylüyor. Siz ondan uzaklaşmış olabilirsiniz. Bunu söyledi. O yüzden zaten inceliyor, irdeliyormuş karşımızdaki. Onunla ilgili bilmeniz gerekenler. Evet. Onunla ilgili bilmeniz gerekenler. Evet, artık vakit doldu. Öyle diyeyim. Vakit doldu. Harekete geçme zamanı. Evet, bilmeniz gereken. Bunu da ilahi sistem iterek bu hareketi sağlayacakmış. Vakit niye doldu? Vakit sizinle. Artık tekrar yan yana gelme vakti. Tekrar mutluluk için hareket vakti. Güç kazanmış şu anda. Bu güçle hazine olduğunu bildiği kişi size, size bir adım kararı alıyor. Vakit bu vakit. Bakın, adalet işte. Bu adaleti şu anda gerçekleştirmek zorundasın diyor kendi kendine. Çünkü sistem böyle istiyor arkadaşlar. Şu anda da korkusu sizi kaybetmek. Böyle bir dişil enerjiyi kaybetmek ister mi insan? İstemez. Çünkü sevgiyi, şefkati biliyor. Vermiş, akıtmış. O yüzden bilmeniz gereken durum onunla ilgili vaktin geldiğini bize söylüyor. Evet, devam ediyorum.
Neye hazırlanıyormuş arkadaşlar? Tabii ki size gelmeye hazırlanıyor. Bakın. Burada hazırlık var. on üç dedi. on üç biliyorsunuz ki tarotta ölüm kartıdır. Yeni bir başlangıca hazırlık. Bu kim? Tabii ki siz. Burada spiritüel anlamda kendinizi geliştirdiğiniz bir süreçten geçtiniz. Şimdi bu hazırlığı niye yapıyor biliyor musunuz? Çünkü farkındalık oluşmuş artık onda. Dolunay. Yani şu anki dolunay etkisiyle bir hazırlık yapılıyor. Kendisi daha fazla görmeye başlamış. Ne olduğunu anlamaya başlamış. Ve meleklerimiz de tabii buna yardım edip cesaret veriyorlar. Bakın. Bakalım bu hazırlığın üzerine. Bu cesaret aşkla ilgili. Bu cesaret hazırlık aşaması dedik ya, bakın ha, askıya almış ya, burada parlıyor ışıl ışıl. Buradaki dolunaydan kaynaklı. Bu hazırlığı size doğru ha, bir noktada hareket etmek için hazırlıyor. Ama bir yandan kafasında şu var. Hadi kabul etmezse, hadi bana kılıcını çekti, hadi istemezse beni dediği bir süreçte geçiyor. Siz aslında sessiz, kendinize yönelmiş ve e, spiritüel anlamda kendinizi geliştirmiş, sezgilerinizi güçlendiren bir dişil enerji olarak görünüyorsunuz. Onlar da bu aşka tekrar başlayabilmek istedikleri halde şu an ikilemleri, bu ikilemleri var. Sizin onu kabul edip etmeyeceğiniz ikilemleri ya da bu işi nasıl halledeceğini bilmediği için hazırlık aşamasında şu anda. Hazırlık dediğimiz şey de biliyorsunuz ki sadece askıya almış, düşünüyor, taşınıyor. Burada ilk başta vermişti ya enerjilerde inceliyor, araştırıyor sizinle ilgili bir süreci. Evet, buradan aldık, buradan aldık. Şimdi buradan alalım. Bundan önce bu meleklerimizden almak istiyorum. Evet. Onunla ilgili bilmeniz gerekenler. Güzel şeyler bunlar. Toprak yedilisi, ego, evet. Şimdi onunla ilgili bilmeniz gereken şunlar var arkadaşlar. Yenileniyor mu? Evet, yenileniyor. Ne yenilenen ne? Egolar. Egolar onu e, kapana kısılmışlık duygusu içerisinde bırakıyor. Evet. Maddi şeylere çok fazla odaklanmış. Olumsuz bir korku odağı var onda. Olumsuz. Yani çok fazla Bu kadar korkuyla hareket etmesi hayır alamet değil. Yani bu ona aslında bir yük. Çok fazla e, kendini yoruyor, yıpratıyor. Daldan dala, daldan dala düşünceler atıp atlayıp gidiyor. Aslında sizinle ne kadar iyi bir e, geçmişi olduğunun farkında. O günlerde e, güzel şeyler yaşanmış ve ayrılmış. Sadece bir geçici bir duraksamaymış aslında. Çünkü hani geçici bir duraksama diyorum ama kiminde beş yıl sürüyor, kiminde bir ay sürüyor ya. Şimdi bu süreci Allah bilir. Bu dünyada zaman var ama aslında zaman göreceli bir kavramdır. Bunu da biliyoruz. Bize burada sabır enerjisiyle sınandığımız en büyük ağır sınavdan geçtiğimiz dönemlerdeyiz. Arkadaşlar bu kişi hmm, sezgileri güçleniyor. Onu da söyleyeyim. Yavaş yavaş ortalığa bakın ay çıktı. Şu anda dolunaydayız. Bu sezgiler iyice güçleniyor. Siz zaten güçlü, ışığı parlayan bir e, dişil enerjisiniz. Erkek ya da kadın fark etmez. Bu egoyu parçalarsa eğer, bakın kendisini kapana kısılmış gibi hissetti bu durumdan çıkarsa, bunu da kararlı aslında çıkmaya. Çünkü yükü ağır oluyor burada. Kendi kendine iş edinmiş. O bunu her şeyi yapıyor ama korkak. Her şeyi yapıyor. Mesela gidiyor işini yapıyor, oraya koşturuyor, buraya koşturuyor, başkası işine de koşturuyordur. Başka şeylere koşturuyor ama sizinle ilgili korkuyor bu arkadaş. Ve diyor ki büyümek istiyorum. Burada farkındalığa ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Zaten ay döngüsü çok fazla etkili. Aziz olmak ya da kadınsa da aziz olmak. Yani burada artık bu farkındalık oluşuyor. Büyüyor ruhsal olarak. Ama nedense bu korkuyu egoyla kapatmaya çalışıyor. Arkadaş bu kadar korkacak ne var ya? Karşıdaki canavar mı? Lütfen bir an önce harekete geç. Kadın olsan da erkek olsan da haksızsan geçeceksin. Evet, o zaman alalım bakalım şuradan. Onunla ilgili bilmeniz gerekenler. Korktu. Egosuyla da bu korkuyu besledi. Her şeye koştu ama size gelince yapamadı. Dedim ya ama e, şundan çok eminim. Bu dolunay bayağı bir şeyleri aşmasına yardımcı oluyor. Bilmeniz gerekenler asi olmak, soytarı. Bakın arkadaşlar burada diyor ki ahlaksal olarak kendini bir sıkışmışlık enerjisi içerisine sokmuş.
Bu sizinle bir bütünlük içerisinde hissediyor mu? Çok hissediyor. Aslında şunu söylüyor. Diyor ki evet geçmişte ben ahlaksal anlamda kendimi seninleyken yanlış buluyordum. Bu şu anlama gelir. Birincisi e, kendi yaptıklarından utandığı için ahlaksal anlamda bu durumdan utanıyor olabilir. Hani yalan söylemiştir, aldatmıştır ya da sözünü tutamamıştır. Toplum bazında hani verilen sözler tutulmazsa e, bu süreçte toplum yargılar ya. Bu yüzden ahlaksızlık gibi düşünün. Kendi utanç duyduğu bir süreç. Ya da diyor ki burada benim ailem seni kabul etmedi. Yani ben o anlamda ahlaksal anlamda yanlış bir şey içindeydim gibi. Ya da üçüncü versiyonda işte ben evliyim. Ahlaksal olarak seninle olmam imkansızdı geçmişte. Yani bu süreç e, o kadar çok e, şey anlatıyor ki ahlak kelimesi burada ama bunlara dayanarak yaptığı her şeyden şu anda pişman. Evet. Kendince bunu da bir sebep üretmiş. Bu aşkı, bu sevgiyi reddetmek adına. Şimdi de diyor ki ben pişmanım. Bunu bilin. Yaptığım her şeyden ve şu an seninle bir bütünlük içerisinde olmak için her şeyi yapmaya hazırım. Asi olmak. Yani artık o ahlaksal kuralları delmek. Kimseyi dinlememek. Öyle bir durumda şu anda ki boş verecek, her şeyi geride bırakacak, sizinle bu noktada sıfırdan başlamak istiyormuş. Evet. Çatı oluşturmak, bakın sıfır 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 noktası o kadar önemli ki sıfır sıfır. dört dört o kadar güzel geldi ki arkadaşlar. Bu çatı şu anda belki dörtlü bir zamanda oluşacak. Belki dördüncü ay, belki dört ay sonra. Belki ayın dördü, on dördü, yirmi dördü ama sıfırdan başlamak istiyor kişi. Bu ahlaksal süreçlerden kendini sıyırmak istiyor ve bu adımı bir an önce asi olan kişi atmak istiyor. Bugün belki bu adımı atacak. Bugün atanlar oldu ya da atacak olanlar var. Onlara söylemek istiyorum. Çok güzel bir e, döngü burası. Dört gün olsun, ayın yirmi dördü olsun fark etmez ama bu süreci hiç şurayı kaldırasım gelmiyor. Çok güzel göründü gözüme. Sanki yaklaştı da bir an önce o kadar artık fevri davranmaya başlayacak ki sana gelmek istiyorum dediği bir durum burası. Evet, bugün farklı kartlarla bu kombini oluşturdum. Burayı kullanmadım gördünüz. O zaman bir de işaretlerle alıyorum burada. Onunla ilgili bilmeniz gerekenler.
Ahlakın altında ne varmış? Kaynak. Evet. Kaynak artık kendi içi. Bunu fark ediyor. Kaynağına indiğinde yaptığı şeylerin yanlış olduğunu görüyor. Adalet işte. Adalet bu. Ama bu adalet noktasında sakladığı, gizlediği bir durum var. Bakın. Diyor ki arkadaşlar, evlilik noktasına gidiyorsanız geçmişte, evet, sözü tutmamışlar ahlaksal yönünden dedim ya. Bu yüzden ee, saygı göstermeyip kaçıp gitmiş. Bu ilişkiye saygı göstermemiş. E, aynı yolda yürüyebilmek adına bu sorumluluğu almaktan kaçmış. Ya da e, hayatında işte dedim, ahlaksal yönde saydığım o durumlarla ilgili sanki bir birleşme usturubunu ortadan kaldırmış. Kitabına göre hareket etmemiş. Evliliğin ne olduğunu bile kavrayamayan biri aslında burası. E, askıya alınan bir evlilik süreciniz de olabilir. Onunla evli olanlar da var aramızda. Ama askıya alınmış, sanki küs ayrı dargınlık var evde. Bu süreç öyle geçiyor. Ama şu anda haksızlık var. Haksızlığa uğrayan kim? Sizsiniz. Bakın size attı. Bunu düşünüyor şimdi. Ben diyor e, haksızlığa uğradım mı yoksa uğrattım mı? Evet, şunu söylüyor ki bunu saklıyorum. Evet, bunu düşünüyorum, saklıyorum dedi kendince. Dengeye gelmeye çalışıyor burada. Haksızlığa uğrattıysam bu haksızlığı gidermem lazım. Çünkü bu da ahlaka uymuyor. Evet. Yaşam amacına yönelecekmiş. Mecburen yaşam amacı ilerlemek olacak arkadaşlar. Burada aziz olmak. Dedim ya, e, ruhsal olarak ilerlemek. Burası duygusal bir ilerlemeden bahsediyor. Kendini hep geri tutmuş burada. Arkası dönmüş gitmiş ya, ama hayır. Artık büyümesi lazım. Mecburen yaşam amacı bu. Bu dengeyi kurmak zorunda bu arkadaş. Bu evliliği gün ışığına çıkaracak mı? Çıkarması lazım. Bununla ilgili bu aralar rüyalar görebilirsiniz. Aklınızdaki kişilerle ilgili. Hatta aklımızdaki kişiler de zaten rüyalar görüyor olabilir bu dönemlerde. Onu da söyleyeyim. Bu dengeye gelir mi? Tabii ki gelir. Niye gelmeyecek? Arkadaş güneşi doğurduk zaten. Bakın hızlı bir iletişim ve artık ben seninim diyecek bir arkadaş var burada görünüyor. Evet, çok güzeldi. Aldığımız işaretler, kartlar, kadersel süreçlerimizde bizi nereye götüreceğini görebiliyoruz bunda. Şimdi burada, burası güzel de bundan sonraki süreçte Görelim ki ne yapacakmış. Bugün Perşembe. O zaman Rumi'mize soralım bakalım. Bu hafta bu kadar bizden sakladığı, gizlediği, bize göstermediği bu durumları bu haftayı bize gelerek iletişimle anlatacak mı ya da yansıtacak mı? Uygulayabilecek mi? Görelim bakalım. Bunu da ilahi sisteme soruyoruz. Yapabilecek miymiş? Azize, kılıçların dokuzlusu, korku var. Arkadaşlar korku. Şu anda onda sizi kaybetme korkusu var. Çünkü siz kendinize yöneldiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sizler gizemli görünüyorsunuz. Ne yaptığınızı bilmiyor. O yüzden ilk baştaki enerjide zaten bakıyorum dedi. İnceliyorum. Işıl ışıl parlıyor şu anda onun zihninde, kalbinde ve ne yaptığınızı merak ediyor. Şu an bir yıkım enerjisi var. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu korkular bir yıkım enerjisi yansıtıyor. Siz ondan tamamen vazgeçmiş görünüyorsunuz ya. Şimdi bunlar farkında mı? Farkında. Şimdi diyor ki sıfırdan başlamam lazım o yüzden. Hani biraz önce atmıştı ya. Sıfırdan bir başlangıç istiyordu. Ve bir başlangıç yapacak. Bu belki bir gün. Bir önce bir gün demiştim. Umarım ki bu bir günlük enerji bir saat olsun diyelim. Bir haftaya da en fazla. Bu süreci farkındalıkla sizi kaybetmemek adına atacağı tutkusal bir adım, bir başlangıç, umurunda olmadan yapacağı bir iletişim. Çok dua ediyor, çok fazla düşünüyor bu enerjilerdiler. Meditasyon yapıyor, işte ilahi bütünlükte kaybolmak diye buna denir. Arkadaşlar şu anki manevi döngü içerisinde karşı tarafın hareket etme zamanı tik tak tik tak vuruyor ve onlar da bu hareketi yapmak zorunda kalacaklar görüyorum. Evet, alın kabul edin. Beğenenler beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Abone olun. İzleyenler abone olsunlar. Lütfen. Dengeyi bu şekilde sağlayalım.